Sizlerle beraber Bahadır e, arkadaşıma size yaptığımız evi tanıtacağız.
Ben
Hemen girelim. Aa, evet. Bahadır Tez.
geldim.
Güzel. Evet. Şimdi önce evin içini tanıtayım size.
Bekle kanka.
Bu böyle televizyon işte, saçma ama. Bu da buton. Bu lambaları nasıl yaptın diye sorarsanız.
Arkadan bir teknolojik bir şey.
Evet.
Ben hemen uçarak geçeyim arkaya.
Evet.
Basketbol sahamız da var. Futbol sahamız var. Korku yerimiz var.
Evet ha.
Böyle yaptık.
Düzenek şu yani. Kolay, basit bir şey. Şimdi evin içine tekrar geçeyim.
Abi ya.
Evet. Bura balkon.
Anladık ha balkonu.
Buranın Aa işte. Evet işte şimdi de balkonumuz da burası bizim. Burada <laughs> burada e, bizim manzaramız. Size şimdi hemen rezidansımızın
Haydi.
Hayır Bahadır. Evet e, işte Poyraz.
Akşam olmak üzere.
Poyraz yazımız çok büyük.
Saat saatime baktım ha, akşam oluyor.
E, sitemiz bu. Sonra <clears throat> bu küçükler için bir su parkı, eğlence parkı.
He.
Gemi de var. Burası süs havuzu.
Allah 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 Allah.
Burası gördüğünüz gibi e, futbol sahası. Burada izleyiciler falan oturuyor.
Maç yapıyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, e, evimin tanıtması böyleydi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi yayınlar.
Korku yerimiz yok.
Abone olmayı.